Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarımızdan birisi sormuş, demiş ne anlıyorsunuz bu Twitter denen halttan ya demiş. Şimdi Messenger'ı biliyoruz. Messenger'da ne yaparız abi? Her gün açarız böyle Messenger'ımızı. Tabi bakın hepsi çevrim dışı. Canım sıkıldı, sohbet edeceğim. Bekle ki birini açayım. Misal açtık arkadaşımızı. Her gün ne yapıyoruz bunu? Yani sohbet artık zaten herkesi tanıyoruz burada. Yani herkes bunlar bizim sıkı arkadaşlarımız. Yolda da görüp muhabbet ediyoruz. Her gün MSN'de karşılaştığımız zaman Messenger'da tek sorduğumuz bu. Selam, ne haber, nasılsın vesaire. Veya bir işimiz varsa ya şunu hallettin mi, gel şuraya gidelim falan. Ama Twitter'ın özelliği sosyalleşmek. Mesela ben TweetDeck programını kullanıyorum. Örneğin burada bir sürü kişi bir konulardan bahsetmiş. Mesela bakalım neler var. Bu demiş: Allah'ım ne olur aklıma gelen başıma gelmesin. Buna tutup orada bir cevap yazmak istiyorsun. Tanımıyorsun bu şahsı. Bir sürü kişi ekli senin takip listende. 100, 200, 300. O anda bir konu yani, çünkü arkadaşlarınla tutup bu konuyu açamazsın. Anca muhabbet içinde geçerse lafı, "Aa, geçmiş olsun, ne oldu" falan diye sorarsın. Burada hemen buna yazıyorsun. Hemen bir sosyal, hiç tanımıyorsun o kişiyi. Ne oldu gibisinden. Yaz gönder. Veya ona cevap yazdık şimdi. Burada o şahıs açtığı zaman Twitter'ını sana cevabı tekrar yazacak. Burada düşecek sana cevap yazanlar kısmına. Veya bir konu açıyorsun. Bir soru soruyorsunuz. 5-10 dakika bekliyorsunuz. O an açık olan kişi genelde tabii geceleri az oluyor. Gündüz içinde anında eğer sizi takip eden kişi sayısı çok fazlaysa anında muhakkak birkaç görecek, size hemen sorduğunuz konu hakkında veya o anki ruh haliniz hakkında size muhakkak bir cevaplar düşecektir yani. Twitter'ın amacı bu. Tanımadığınız insanlarla, tanıdığınız da olabilir. Genellikle tanımadığınız insanlar. Çünkü Messenger'da MSN adresinizi, yani Messenger adresinizi başkasına vermediğiniz zaman o kişi sizi tanıyamaz. Ama Twitter'da biraz daha açık bir ortam. Herkes sizi bulabilir, takip listesine alabilir. Böylelikle her türlü konunuzda kısa sürede cevaplar bulabiliyorsunuz. Yani bu 140 karaktere sığdırmayın bu olayı. Sadece basit bir şey gibi görmeyin. Bu şekilde fazlasıyla keyif alabilirsiniz. Twitter'ın amacı bu zaten. Yani bir Messenger gibi ortalıkta sohbet etmek değil. Böyle değişik konular hakkında birbirleriyle fikir paylaşımları yapmak. 140 karakterde olsa bunlar insanı tatmin edebiliyor. Yani Twitter'dan herkes, yani kullananlar bunu anlıyor. Size de ben tavsiye ederim. Çok güzel bir ortam.